Herkese merhabalar. Ben Ebru Karaduman. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Evet, tüm antrenmanlardan önce ısınmanın çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Bu egzersiz serisiyle her antrenmandan önce doğru ısınmayı benimle mutlaka uyguluyorsunuz. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Antrenmandan önce doğru ısınmaya başlamadan beni Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takibe almayı unutma. Günlük spor motivasyonlarını hep birlikte uyguluyor olacağız ve hissedeceksin. Haydi şimdi olduğun yerde şöyle aslında parmak ucunda yürümeye başlıyorsun. Çünkü birazdan hızlanacağız. Derin nefes al, nefes ver ve parmak uçlarıma dikkat et. Bak, topuklarım çok yere basmıyor. Tık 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 hızlı hızlı yürüyorum ve diğer dikkat etmen gereken nokta kollarım. Kollarımı da tam bir L şeklinde tutarak hızlı hızlı kullanıyorum. Evet, hep burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan nefes veriyorum. Derin nefes al, nefes ver ve benimle 3 tur hızlı koşacaksın. Her elimi vurduğumda hızlı koş, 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 koş. İyice koş. Şimdi yavaşla. Şimdi yavaşla, yürü, yürü. 2 tane daha tempoyu arttırarak koşacağız. Nabzı yukarıya doğru biraz çıkartıp sonra vücudumuzdaki her noktayı, tüm eklemleri ve kas gruplarını ısıtacağız ki gelecek antrenmanlara her ne yapacaksan bugün vücudun %100 hazır olsun. Hazır. Koş hızlı, koş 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 benimle. Hiç durma, nefes al, nefes ver. Koş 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 koş. Hop, rahatla. Burnundan nefes al. Ağzından nefes ver, rahatla. Hiç ayaklar durmasın, durmasın. Şimdi bir kere daha son kez koş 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 olduğun yerde hızlı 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 biraz dizlerini karnına çekerek hop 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 çek çek çek. Harikasın. Şimdi olduğun yerde yürürken derin nefes al ve nefes ver. Derin nefes al.
Nefes ver ve şimdi bacaklarını omuz genişliğinde aç. Ellerim omuzlarımda. Geriye doğru omuzlarını çevir. Derin nefes al, nefes ver ve hızlı çevir, çevir, çevir. Şimdi öne. Haydi bakalım. Isınmalar çok önemli antrenmanın başında. Aynı şekilde soğuma da çok önemli. O yüzden kanalımda bulunan ısınma ve soğuma hareketlerini mutlaka benimle uygula. O zaman yaptığın antrenmanın kalitesi çok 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 daha yüksek olacak. Bana güven. Evet, gördüğün gibi dirseklerimi birleştiriyorum, açıyorum. Birleştir, aç, birleştir, aç. Harika. Kollar hop yukarıya indir. Derin nefes al, nefes ver. Burada L gibi olsun kolların. Şurada dikkat et. İndir, hop, hop. Mümkün olduğu kadar aktif bir ısınma yapıyorum. Şimdi yavaş yavaş sırtımı ve belimi de artık rotasyona davet ediyorum. Nefes al, nefes ver. Süpersin. Şimdi gel sağ kol çevir. Ben yıllarca biliyorsunuz, şimdi bilmeyenler de öğrenecek, artistik jimnastik yaptım. Eski bir milli sporcuyum ve ısınma, biz çok ciddi mesai harcardık ısınmada. Öne çevir. Hop. Çünkü tüm vücut antrenmanda aktif oluyor ve sakatlık riskini azaltmak için, çok daha verimli antrenman yapmak için, yaptığın her hareketi vücuduna çok daha iyi yedirmen için ne yapıyorsun? Antrenmanın başında güzel bir ısınma yapıyorsun. Hem eklemleri, bileklerini hem de tüm kas gruplarını hem ısıtıyorsun hem açıyorsun, esniyorsun. Evet, şimdi burada bak, hop gel şöyle kasıklar. Hop diğer tarafa, nefes al, nefes ver. Süpersin. 1, 2, 3. Tempoyu arttır biraz. 1 ve 2, 3 ve 4. Harikasın. Wow. Şimdi daha derin çömelme. Hop gel burada kal biraz. Nefes al, nefes ver ve bu topunu çek. İyice stretch olsun bacak. Harika. Hop diğer tarafa. Bravo. Böyle biraz hızlı hızlı yapıyorum çünkü her zaman biliyorum ki biraz acelemiz var. Ve genelde böyle çok önemsenmeyen bir nokta oluyor ısınma hareketleri. Ben de hızlı hızlı gerçekten her zaman ısınma yapıyorum ki vücut ısını da artsın gerçekten. O yüzden şimdi böyle nefes al nefes ver, kendi içinde yürürken bak bana, hop kollarını ve bacaklarını aç.
Yani ısınma demek vücudunun her noktasına ve tüm eklemlerine aslında bir dokunuyor olmak, dokunuş yapmak demek. Ve şimdi bunun temposunu arttır. 10 tane. Aç kapa, aç kapa. Devam. Nefes al, nefes ver. Süpersin. Wow, bravo. Şimdi şöyle matının başına geç. Derin nefes al. Nefes verirken omurgayı yuvarla gel. 1, 2, 3. Burada el bileklerin, karnın, hop kalça, sırtın, biraz bedeninle oyna. Ben bunu özellikle hep böyle söylüyorum. Kendi online antrenmanlarımda da. Ve wow. Tekrar gel. Nefes al. Nefes ver. Evet. Şimdi yukarıya. Süpersin. Son kez yapacağım. Isınmanın sonu yok arkadaşlar. Gerçekten ne kadar aktif olursan, ne kadar tüm bedenine dokunursan o kadar dediğim gibi hop kaliteli bir antrenman yapmış olacaksın. Hızlı hızlı size güzel bir ısınma yaptırıyorum. Şu anda zaten benim de nefesim moduna geçti. Bir de biraz stretch yapacağız. Sonra artık hazırız. Şöyle bir de biraz daha topukları çek. Olduğun yere şimdi otur benimle. Kelebek yap. Hemen kasıkları da aç. Açalım hatta birlikte. Nefes al, nefes ver. Süper. Çok kısa öz ama etkili bir antrenman hazırlığı oluyor. Evet. Bacaklarını aç. Kendi hareket kabiliyetinde açabildiğin kadar aç. Burada özellikle iç bacak ve arka bacak kas grubu, hamstringleri iyice hazırlıyorsun antrenmana. Çünkü yani vücudumuzun en büyük kaba kas grubu bacaklar. Ve orada biliyorsunuz bütün antrenmanda, bütün hareketlerde hep aktif. O yüzden şöyle öne doğru gel. Hamstringleri de uyandırıyor olmak çok önemli. Bunun için şöyle kapan. Nefes al, nefes ver. Biraz bekle. Evet. Ne kadar ısınmada aktif, hızlısam, soğumada da bir o kadar yavaş ve şöyle kalçayı da kaldır bir. Yavaş ve soğuma modunda ilerliyor oluyor aslında.
Antrenman. Son kez kapandım, bir rahatladığımı hissettim ve artık ayaklanıyorum. Açıkçası benim tüm vücut kas grubum şu anda antrenmana hazır. Nefesim de yerinde. Artık herkes kendi kendi hazırlığında şöyle stretch, artık nasıl rahat ediyorsan, hazır olduğunu hissediyorsan bu doğru ısınma egzersizlerinden hemen sonra dilediğin antrenmanı rahatlıkla yapabilirsin. Evet, ne diyorum, kanalımda bulunan diğer antrenmanlarla bana lütfen eşlik et. Günlük spor motivasyonu ve farklı kısa kısa antrenmanlar için Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan beni takibe almayı lütfen unutma. Eğer videomu beğendiysen beğen ve arkadaşlarınla lütfen paylaş. Kanalıma hala abone olmadıysan lütfen hemen abone ol. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.